Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün son günlerde gündeme gelen, çok konuşulan, kimileri tarafından alaya alınan ya da eleştirilen, özellikle daha muhafazakar olduğunu bildiğimiz kesimlerde tartışılan, bazılarının savunduğu, bazılarının utandığı, üzerine örtbas etmeye çalıştığı bir olaydan söz etmek istiyorum. Nedir? İşte bu dinci ya da kendini dindar olarak tanımlayan ama işi daha sonra dinciliğe de vardıran bazı çevrelerin çok lüks ve ihtişam içindeki yaşamları nereden kaynaklanıyor? Neden oluyor? Bu çocuk genç, en son çıkan Ayvatoğlu isimli genç, Kürşat'tı değil mi adı? Evet. Bu gencin işte bu kokain partisi ya da daha doğrusu araba içinde kokain çekmesi ki orada yapıyorsa mutlaka alemlerde yapıyorlardır. Ama onun dışında anormal lüks yaşamı ve bunu dışarısıyla paylaşma keyfi, onun gibi pek çok yeni zengin gencin, kadın erkek hepsi karışık, evli, bekar, çift ya da grup halinde anormal lüks içindeki eğlenceleri, lüks içindeki yaşantıları, evleri, arabaları konu oluyor. Şimdi bu nereden kaynaklanıyor? Aslında bu çok yabancı değil bize. Bu bir sınıf atlama tabii. Ama işte bu kesimde, yani daha kendini dindar olarak konumlandıran, bir dönem muhafazakar olarak konumlandırmış ya da öyle davranmış, eğitim düzeyi çok fazla yüksek olmayan, geçmişteki gelir düzeyi hayli düşük olan ama işte birdenbire paraya kavuşmakla birlikte yaşam biçimini de değiştirmenin gerekli olduğunu düşünen bir kesimin yaşam tarzı bu. Tabii şimdi kendi aralarında da tartışılıyor ama bu akımın önüne geçemezler. Bakın neden? Çünkü bu aslında yabancı bir durum değil. Sınıf atlama her dönemde, her toplumda olan bir şey. Ama bu dindar olduğunu söyleyen kesimlerdeki sınıf atlama ve arkasındaki yaşam türü hep aynı. Bu Arap ülkelerinden alınma. Daha doğrusu Arap tipi zenginlik göstergesi ve yaşam biçimi oluşturma. Bakın nereden kaynaklanıyor? Şimdi tabii Arap Yarımadası olduğu gibi ya da bugünkü İslam coğrafyası aslında devlet olmaya, ulusal birer kimlik kazanmaya Osmanlı İmparatorluğu'nun tamamen batması ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulup kendi ulusal sınırlarını çizmesinden sonra olmaya başladı. Mesela kurulan ilk devletler işte Suudi Arabistan'dır mesela. Mısır tabii çok daha eski.
Ama mesela Suriye, Irak gibi ülkeler 1946'da kuruldu. Hani bugün bize kafa tutabilen ama çok parası olan Birleşik Arap Emirlikleri 1971'de kuruldu. Bir tek Suudi Arabistan 1932'dir kuruluşu ama onun da ayağa kalkması, kraliyet olarak varlık göstermesi falan 1946 İkinci Dünya Savaşı'ndan sonradır. Şimdi buraların ortak bir özelliği var. Genellikle eğitimi çok düşük, çölde yaşayan, dünyaya fazla açılık olmayan, fakir, çok fakir toplumlar bunlar. Fakat 1900'lü yılların başından itibaren petrol bulunması ve petrolün de giderek çok büyük bir servet kaynağı oluşmasından sonra işte Arap ülkeleri kurulmalarından sonra zenginleşmeye başladı. Şimdi kim zenginleşti? İşte Katar, Bahreyn, Umman, Suudi Arabistan tabii. Onun dışında Irak, Suriye, bunlar zenginleştiler. Ürdün zaten kraliyet var. O daha da eskidir. O da 1946 tabii kuruluş ama sonuçta bu zenginleşmelerinden sonra bir sorun çıktı ortaya. Nedir bu? Para yokken eğlence de yok. Fazla bir talep yok, bir özenmek yok, hiçbir şey yok. Bazı şeyleri görüyorlar. Ama işte bu paraya kavuştuktan sonra ilk özendikleri yer bu Arap ülkelerinin Beyrut'tur. Bakın Beyrut 1970'lerin başında iç savaş çıkıncaya kadar aslında daha ziyade Fransız ekolünün ağır bastığı ama dünya jet sosyetesinin uğrak yeri olan bir eğlence merkezi. Muazzam oteller, muhteşem plajlar, efendim kazinolar, yani kumar oynanıyor, kazinolar ve aklınıza gelebilecek her türlü gece eğlencesinin yaşandığı bir yer. Doğu'nun Paris'i deniyor zaten. Ve tabii orada hizmet eden Arap topluluğu var. Yani hizmetliler onlar. Bunları görüyorlar. Aslında görüyorlar, özeniyorlar. Ama ne zaman ki bu petrolle birlikte zenginlik başlayınca gördükleri ilk şey taklit. Neyi taklit ediyorlar? İşte bu şatafatlı yaşamı. Tabii şimdi Fransız ekolünden, kraliyetlerden, saraylardan filan gelenlerin yaşam tarzı, giyimi, kuşamı bir daha farklı. Yani bakmayın hani aristokrasi savunuculuğu gibi değil ama yani bir doğumundan itibaren görmüş geçirmişler var. Bir de bunları uzaktan seyretmiş, imrenmiş ama hiçbir imkanı ya da yeteneği olmadığı için oraya ulaşamayan insanların bir anda muazzam bir paraya kavuşmalarının yarattığı bir zihinsel ortam var. İşte bu sınıf atlama diyoruz buna. Ama işte bu bölgeye has bu tür eğlenceler, bu tür yaşam biçimini görünce işte Arap toplumları garip bir şekilde böyle bir görgüsüzlük patlaması yaşadılar. Şimdi fakat sorun şurada. Kendi ülkelerinde bunu yapamıyorlar. Yani bugün Suudi Arabistan'a giderseniz Ya da diğer Arap ülkelerine giderseniz oraların yeni zenginleri, petrol zenginleri böyle yaşamıyorlar. Onlar daha ziyade ülke dışına çıkıyorlar ve özellikle Amerika'da ya da Batı Avrupa ülkelerinde, özellikle Fransa'da ve İngiltere'de. Bakın oraları görenler bilirler. Ama İngiltere ve Fransa'nın en lüks otellerinde ve en lüks lokantalarında, en lüks kafelerinde, en ön sıralarında hep Araplar oturur. Ve bu Araplar hani Türkiye'de gördüğümüz Arap turistler gibi olmaz genellikle. Öylesi de çoktur ama esas orada ağırlıklı olan ve lüks yaşayan Araplar son derece modern görünümlü. Kadınların hepsinin başları açık, hatta dekolteleri ayrı olan kadınlardır. Çok lüks araç kullanırlar. Çok lüks otellerde kalırlar ve bunu gösterirler. Şimdi niye araba tabii? Yani zenginliği göstermenin yolları, yani pırlanta, yüzük, kolyeler, küpeler filan taktığınız zaman bunları herkese gösteremezsiniz. <laughs> Yani çok basit bir şey. Bir kere korkarsınız çıkarken çünkü birisi çeker alır, kaçtığı zaman gitti. Ama işte araba, lüks ev, lüks villa, çok lüks otellerin kral daireleri, oralardaki yaşamlar ve onların daha sonra anlatılması tabii bu gösteriyor. Şimdi bu tabii dediğim gibi işte sınıf atlamanın getirdiği bir görgüsüzlük. Türkiye'deki muhafazakar ama AKP iktidarı sayesinde birdenbire zenginleşen kesimin işte taklit ettiği bu. Bakın ben Fransa'nın Saint-Tropez kentinde Suudi gençlerin, Dubai'lilerle, Katarlarla filan gençlerin hepsi Arap, şampanya savaşı yaptığını biliyorum. Tanık oldum. Yani seyrettik. Biz de oradayız. Bunlar bayağı hem de ucuz şampanya da yapmıyorlar. Yani hani böyle köpüklü şampanya falan gibi şeyler vardır ya. Öyle değil. Hakiki en pahalı hangisiyse hani tanesini 250-300 euroya açtıkları şişeleri işte orada birbirlerini böyle ıslatmak için yaptıklarını gördüm. Çünkü neden? Paranın da bir şeyi var. Yani paranız çok olduğu zaman artık bir andan sonra bir doyumsuzluk herhalde oluşuyor. Ne yapacağım? Onu da yaptım, onu da yaptım, onu da yaptım. İşte sonuç, işte bu uyuşturucular, alemler bilmem ne onlar başlıyor. Şimdi Türkiye'de de özellikle muhafazakar, dindar ve bu siyasette bunu kullanıp da dinciliğe kaymış kesimlerde ben bu eğilimi çok görmeye başladım. Ve üstelik bunlar yurt dışına da değil, daha ziyade bunu Türkiye'de yaşamaya başladılar. Çünkü Türkiye'nin böyle bir geçmişi var. Yani hani o çok kızdıkları laik demokratik ortam var ya, aslında onlara şu anda muazzam bir imkan sağladı. Çünkü şunu gördük. Aynı eleştirdikleri, yoz dedikleri, din dışı dedikleri, bunlar da nedir dedi, ahlaksız dedikleri, namussuzluk dedikleri, zina dedikleri ne varsa şimdi aynısını ama türbanlı olarak, ama efendim cuma namazına gidiyorum diyerek, ama siyasette dincilik yaparak kendi özel hayatlarında bunu yaşıyorlar. Şimdi bu genç Çok net gözüküyor. Bir yerden işe başlamış, belediye başkanına destek olmuş, onu kullanarak orada belli ki bazı akçalı işler yapılmış. O çocuk bunları yaparken bu işleri öğrenmiş ve çok hızlı bir şekilde paraya kavuşmuş. Paraya kavuşunca taklit başlıyor. Ne yapacağım? Önce giyim kuşam. Altıma güzel bir araba. En güzel evde oturacağım. En janti saati takacağım. Ondan sonra Ankara'ya gelip Ankara'da daha da güçlenip paraya para demediği dönemde de işte başlıyorlar bu tür yarışlara. Şimdi sonuç olarak gördüğümüz gibi çoğunuzun dikkatini çekiyordur. Çok süslü, çok pahalı türbanlı kadınlar var. Son derece lüks araçlarda, son derece lüks giyim kuşamlı, pür makyaj denilen anormal makyajlı ya da işte pür makyaj, çok makyaj yani tam makyaj. Bir de hani onun da üstü abartılı makyaj ve takılarla dolaşıyorlar. Lüks dükkanlara gidiyorlar. En büyük müşteriler. Alışveriş etmeyi yapıyorlar ve ondan sonra da bu taşıyor bir şekilde. Yani bu psikolojik bir şey herhalde. Taşıyor. Bunu herkese göstermek istiyorlar. Çünkü içinde birikmiş olan o. Aslında bu bir aşağılık kompleksinin de sonucu. Yani sınıf atlıyorsunuz ama hep aklınızda o sınıf atlamadan önceki hayatınız, kendinizi itilmiş, kakılmış hisseden bir ruh haliniz ve zenginleşmişsiniz ve diyorsunuz ki bak ben buyum. Onun için mesela bu kokain şeylerini yapıyor. Ha tabii saçma sapan şeyler de söylediler. Efendim birbirlerine koz olsun diye yapmışlar. Ki eğer öyle yaptılarsa o da zaten korkunç bir şey. Efendim iki arkadaş iş kuracaklar. Birbirlerini göya kokain içiyormuş gibi çekecekler. Ondan sonra da eğer biri işi bozmaya ya da işte kazık atmaya kalkarsa öbürü diyecek ki arkadaş bak bu kokain içiyor. O da onu batacaklar. Bu şekilde. Ama bunun bile akla gelmesi, yani böyle bir yöntemle birbirlerine güvenmemeleri bile dejenerasyonun ne boyuta geldiğini gösteriyor. Tabii biraz daha aklı başında olan mütedeyyin insanlar, daha mantıklı bakanlar durumu görüyorlar ve çok endişeliler. Bir kere bu dindar dedikleri gençlik arasında çok ciddi bir şekilde onlar deizm diyorlar ama aslında dini de anlamamak, ayrıca dini de yaşamamak biçiminde gelişen bir akım var. Evet, bu çocuklar böyle saçlar yapılıyor, küpeler takılıyor, dar pantolonlar, dar ceketler giyiliyor filan. Cuma'ya da gidiyorlar. Efendim oruç da tutuyorlar. İftar saatlerinde de böyle o sakallarıyla böyle gelip oturuyorlar filan. Ama hayatları artık öyle değil. Öyle olmadığı için bir dini yönetim oluşturacağız, dini toplum oluşturacağız diyen siyasal İslamcı kafa burada fena halde toslamış durumda. Çünkü yeni gençlerine bir şey anlatamıyor. Çok basit. Yeni gençler eskisi gibi sadece söyleneni dinlemiyorlar doğal olarak.
Bunlar sınıf atlayanların çocukları diyorum bakın. Onlar artık dinlemiyorlar. Neden? Ne söylerseniz söyleyin. Alıyorlar şu telefonu ellerine. Tık tık bakıyorlar. Onun dediği gibi değil diyor. Ya da diyor ama diyor ya böyle şey iyi bir şey değil ki bu diyor. Ve başka yönlere gidiyorlar. Şimdi bu sonucu ne olur? Valla onu söyleyeyim. Bu görgüsüzlük AKP iktidarında sonunu getirir. Şöyle getirir. Her tür bu tür bu şekildeki yaşam biçimlerine akan tarih boyunca dönem dönem olmuş. Yani hani Sodom ve Gomorra diyoruz değil mi? Ya o değil tabii ama bakın bugün kendi yaşam biçimlerinden buraya evrilmeleri aşağı yukarı onu çağrıştırıyor aslında. Çünkü neden? Çok para, güç, haksız yere kazanılmış bir güç, bunun verdiği şımarıklık, özgüven, sonuç müthiş bir çirkinlik olarak önümüze çıkabiliyor. Ne yapıyorlar? Efendim yeni doğmuş bebek partisi, shower bilmem ne, ne deniyordu? Shower party, after baby shower. Neymiş çocuklar doğmadan önce hediye partisi. Efendim yatak odalarında ritüelleri görüntülü çekip paylaşanlar bile oldu. Neden? Doyumsuzluk ve isyan aslında. Fakat bu isyan normal bir isyan değil. Yani hani ben bunu artık istemiyorum, böyle yaşamayacağım falan değil. Bulundukları duruma, eski aşağılık komplekslerine ya da bu birdenbire zengin olur sınıf atlayanların ikinci nesil çocuklarının kimliksiz, kişiliksiz büyümesine. Çünkü bir taraftan onları dindar gibi büyütmeye çalışıyorlar ama çok para, çok imkan ve çok görme. Her tarafı görüyorlar. Sonuç maalesef Türkiye'de dejenere dindar bir kesim oluştu. Ya da daha doğrusu dindar görünümlü bir kesim oluştu. Bu iktidarın altındaki dinamittir. Ve göreceksiniz bu dinamit bir süre sonra daha şiddetli bir şekilde patlayacak. Şimdi küçük küçük zaten patlıyor. Daha şiddetli biçimde patlayacaktır. Görgüsüzlük ve güç şımarıklığı üzerine kurulu hiçbir yapı sürmez. O açıdan da bakınca yani ben diyorum ki bu gençler, bu kokain, mokain, yok arabalar, yarışlar, acayip nargileler, 750 liraya bir nargile içiyorlardı, şimdi içemiyorlar. Bunların olması hiç hayra alamet değil. Bizzat bu sistemi getirmeye çalışanların başına çökecektir. Evet, bugün belki biraz böyle aykırı bir konu oldu ama hani bunu da paylaşmak istedim. Zaten işte görüntülerde de sizler de izlediniz. Yani böyle bir görgüsüzce, böyle bir hani görmemiş diyeceğim bir yaşam biçimiyle ne kendilerine yar olurlar ne de ülkeye bir faydaları dokunur diyorum. Başka bir sohbette tekrar bir araya gelmek üzere. Hoşça kalın.